Babalar selamlar. Bugün Cyberpunk'ta en iyi görüntü ve grafik ayarlarını göstereceğim. Bu bir performans videosu değil arkadaşlar. Bu benim gibi sistemi düşük insanlar için maksimum FPS almak için, maksimum performansı almak için bir video olacak. Öncelikle kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Buyurun videoya geçelim. Olur mu? Siz önden. Siz ön. Buyurun, buyurun. Olur mu ya? Evet, bizi böyle bir arayüz karşılayacak. Buradan ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Ben oyunu açar açmaz direkt Türkçe olarak çıktı karşıma. Onu bilgilendireyim eğer değiştirmek isterseniz. Burada videonun yanında dilden burayı Türkçe ve sesi İngilizce yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi öncelikle videoya giriyorum. Burada zaten monitör 0, dikey senkronizasyon off olacak. Maksimum FPS'i ben bir kapattım önce. Bunu önce bir kapalı deneyin, sonra açık deneyin. Ama önce kapatın. Eğer çok düşük alırsanız bir açıp onu maksimum, yani buradan maksimum 240 oluyor zaten. Maksimuma getirip bir tık bu şey yapabilir. Yani bilgisayarınızı zorlayabilir. O yüzden önce bir kapalı deneyin. Bunu mutlaka ama mutlaka tam ekran deneyin arkadaşlar. Pencere modu veya sınırsız pencere moduyla daha düşük FPS'ler alabilirsiniz. Öncelikle bunu unutmayın diyorum. Çözünürlük arkadaşlar, size bu videoda bunları anlattıktan sonra 1920'ye 1080, 1600'e 900 ve 1280'e 720 olarak 3 tane adım göstereceğim. Bu 3 adımda da aradaki FPS farklarını göreceksiniz. Ama öncelikle oyuna 1920'ye 1080 olarak gireceğiz. HDR modunu yok yapıyoruz. Grafik ayarlarımıza geliyoruz. Arkadaşlar çok basit. Öncelikle şu görüş alanını 90 yapın. Muhtemelen sizde 80 olacaktır. Bunu 90 yapın. Duruma göre 100 de yapabilirsiniz. Bu biraz da sizin isteğinize bağlı yani. Bu FPS ile alakalı bir durum değil. Hızlı ön ayarları özel yapıyoruz. Kaplama kalitesi düşük. Arkadaşlar çok basit yani burada her şeyi aslında low'a çekeceğiz. Yani hareket bulanıklığımız kapalı, kontak gölgeler kapalı, İyileştirilmiş yüz aydınlatma geometrisi. Bunun çok fazla FPS'e faydası olacağını düşünmediğim için bunu açık yaptım. Arkadaşlar anizotropi, yani eğilimli açı dokularının kalitesi. Yani mesela şurada şimdi beni bu açıdan görüyorsunuz ya. Mesela ekranda da mesela ekranın böyle arkasını böyle bir tık görüyorsunuz değil mi, aşağıları falan. Hani oradaki kalite. Bunu da çok fazla FPS'e müdahalesi olacağını düşünmüyorum. Bunu sabit 4 bıraktım ama bunu 16'da deneyebilirsiniz. Ama eğer ki bir faydası olursa FPS'inizi daha çok düşürdüğünü düşünürseniz bunu 1'e çekin. Onun dışında kalitelere geliyorum. Burada her şey arkadaşlar en sonda. Her şey bakın. Her şey en sonda.
Olabilecek en sonda. Işın izleme kapalı. DLSS kapalı. Dinamik ve statik kapalı yapıyoruz. Ve oyuna geçelim bakalım arkadaşlar. Size bu ayarlarda 1920'ye 1080, 1600'e 900 ve 1280'e 720 olarak 3 aşamalı FPS'leri göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi benim ekranımın sol üstünde. Bilmiyorum siz görüyor musunuz? Görmüyorsanız da ben size bir şekilde onu yansıtacağım. Haydi oyuna geçelim. Şu an oyundayız. Dediğim gibi şu an 1920'ye 1080 ile girdim. Gördüğünüz gibi 25 FPS. Hareket edeyim biraz daha. 26, 27, 29, 30. 30'u gördük. Evet, 25 ile 24'e de düştü.
Starts with short-term memory loss, then come
30 oldu. 24 ile 30 arası diyebiliriz. Şimdi bunu bir de 1600'e 900'e çekelim. Ayrıca bu oyunları Twitch'te de oynuyorum arkadaşlar. Gelip beni ziyaret etmek isterseniz, bir selam vermek isterseniz çok mutlu olurum. Ayarlardan geliyoruz. 1600'e 900 yapıyoruz. Uygula diyoruz.
Drugs, I heard. Started somewhere in Pacifica, they were saying.
Evet, 30'un üstüne çıktı şu an. Yani şu an arabadayım diye mesela bir de arabadan inelim mesela atıyorum. Arabadan indim. 32'yim şu an. 36, 40 oldu. Bakın arabadan indiğim zaman daha fazla FPS alıyorum. 40, 41, 42, 35-40 arası diyebiliriz yani. Şimdi bir de 1280'e 720 yapıyorum. Kalite bayağı düştü. Ama FPS'im 50'ye kadar yükseldi. 54. 54'ü gördüm şu an. Ama görüntü gerçekten çok kötü. Ve gördüğünüz gibi tabii her yerde low'a çektik arkadaşlar. Yani hepsinde low'a çektim biliyorsunuz. Görüntü biraz kötü evet. Ama hiç oynamamaktan iyi midir? Bence iyidir. 720'yi aldığınız zaman 50 FPS, 55 FPS'i görüyor. Tabii şehire indiğiniz zaman bu daha da düşebilir. Daha fazla görsel, daha fazla insan. Ama bence genel anlamda 1600'e 900'e oynanılabilir geliyor bana. Ben öyle oynayacağım. 1600'e 900 uygulayacağım. Ve yaklaşık 35-40 arası FPS benim için yeterli olacaktır. Çok agresif bir oyun oynayamam belki ama sakin bir oyun geçirebilirim diye düşünüyorum. Videomuz buraya kadardı. Umarım bu video yararlı olmuştur. Lütfen beğeninizi eksik etmeyin. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.